Uzun zaman önce bir değirmenci bir eşeğe sahipti. Eşek uzun yıllar çok çalıştı ve değirmencinin vazgeçilmez yardımcısıydı. Ama yıllar geçti ve eşek yaşlandı ve zayıfladı. Artık değirmende çalışamıyordu ve sahibinin hayvanı besleyecek imkanı yoktu. Değirmenci biraz düşündükten sonra eşeği tarlaya çıkardı ve onu terk etti. Eşek ne yapacağını bilmeden uzun süre orada tökezledi. Birdenbire sokak müzisyeni olmak için görkemli Bremen şehrine gitmeye ve gitar çalarak hayatını kazanmaya karar verdi. Şehre giden yol eşeği ormana götürdü. Çimlerde yatan üzgün bir köpeğe rastlayana kadar uzun süre ağaçların arasından geçti. Uzun bir yol kat etmişti ve şimdi yoldan yorgun düşmüştü. Eşek köpeği selamladı ve neden üzgün olduğunu sordu. Sonra köpek, büyük bir avcı olduğunu ve tek bir avın bile kaçamayacağını söyledi. Ama şimdi yaşlandı ve artık oyun kovalayamıyor. Bu nedenle mal sahibi onu dışarı çıkardı. Eşek biraz düşündü ve sonra köpeğe sokak müzisyeni olmayı planladığını söyledi. Aniden köpek atladı ve mutlu bir şekilde havladı. Nasıl şarkı söyleyeceğini ve davul çalacağını iyi bildiği ve bu nedenle eşek şirketini korumayı umursamadığı ortaya çıktı. Bunun üzerine ve karar verdim. Şimdi eşek Bremen'e tek başına gitmedi. Ormanda birlikte yürüdüler ve elinden geldiğince her biri kendi tarzında şarkı söyledi. Sonra yolda bir kediyle karşılaştılar. O kadar üzüldü ki yeni edindiği arkadaşlar geçemedi. Kediye neden bu kadar mutsuz olduğunu sormaya başladılar. Kötü metresin kediyi evden çıkardığı ortaya çıktı, çünkü o yaşlıydı ve artık fareleri yakalayamıyordu. Daha sonra eşek köpekle görüştü ve kediyi kemancı olarak gruba almaya karar verdiler. Ve böylece hayvanlar yolda bir horozla karşılaşıncaya kadar Bremen'e gitmeye devam ettiler. Çite oturdu ve dehşetle horozun boğazından aşağıya indi. Arkadaşları onunla konuştu ve horozun onu yaşlı sayan ve ondan çorba pişirmeye karar veren hostesten kaçtığını öğrendi. Eşek, köpek ve kedi iki kez düşünmeden gruba bir horoz çağırdı ve ona bir balalayka verdi. Böylece yeni yapılan topluluk gece çökene kadar ormanda yürüdü. Arkadaşların geceyi büyük bir ağacın yanında oturmaktan başka seçeneği yoktu. Eşek ve köpek aşağıdan uzandı, kedi bir dala tırmandı ve horoz ağacın en tepesine oturdu. Aniden uzakta bir ışık parladı. Horoz yaşlı gözünü kaldırdı ve ışığın loş olduğu bir kulübeyi fark etti. Sonra arkadaşlar geceyi bir kulübede geçirmeye karar verdiler. Ancak kulübeye gidip pencereden dışarı baktıklarında, orada bir başka başarılı soygunu kutlayan 4 soyguncu gördüler. Zaten oldukça aç olan müzisyenler, haydutları sığınaklarından çıkarmaya karar verdiler. Ve şimdi arkadaşların kafasında bir plan olgunlaştı.
Eşek pencere kenarına düştü, köpek eşeğe, kedi köpeğe oturdu ve piramidin tepesinde bir horoz olduğu ortaya çıktı. Sonra eşek çığlık atmaya, köpek havlamaya, kedi miyavlamaya ve horoz ötmeye başladı. Canavarın aniden ortaya çıkmasından korkan soyguncular, korkuyla kulübeden kaçtılar. Ve arkadaşlar mutlu bir şekilde kulübeye yerleşti. Soyguncuların yemeğini yediler ve sessizce yattılar. Ancak haydutlar, inlerinin ele geçirildiği gerçeğine katlanmak istemediler. Sonra hırsızlardan birini araştırması için gönderdiler. Gecenin karanlığında kulübeye girdi ama karanlıkta kediyi fark etmedi ve üzerine bastı. Kedi öfkeyle haydutun bacağını kaşıdı. Köpek elini ısırdı, horoz kafasını gagaladı ve eşek tüm gücüyle toynağını tekmeledi. Böylece haydut kulübeden korku içinde kaçtı ve soyguncuların geri kalanına korkunç devlerin, uzak durmanın daha iyi olacağı inine yerleştiklerini söyledi. O andan itibaren orman evindeki arkadaşları kimse rahatsız etmedi. Huzur ve uyum içinde yaşadılar ve kendilerine Bremen Mızıkacıları adını verdiler.